Merhaba arkadaşlar. Para banka sorularını çözmeye devam ediyoruz. 9. soruya gelmiştik. 9. soruda Keynesyen likidite tercihi teorisine göre diye başlıyor soru. Likidite tercihi teorisi Keynesyen literatürde para talebi teorisi yerine kullanılıyor. Para talebi ne demekti onu hatırlatmak istiyorum önce. Her an harcanabilir şekilde nakit tutulan paraya para talebi diyoruz en basit tanımıyla. Yani kişilerin cüzdanlarında, ceplerinde, evlerindeki kasalarda ve bankalardaki vadesiz mevduat hesaplarında tuttukları paraya para talebi denir. Peki para neden talep edilir? Keynesyen düşüncede para üç amaçla talep ediliyor. Bakın aşağıya yazmıştım. İşlem amaçlı para talebi vardır. Bu günlük alışverişleri yürütmek için tutulan paradır. Yeme, içme, ulaşım ve bunun gibi. İhtiyat amaçlı para talebi vardır. İhtiyat amaçlı para talebi gelecekteki beklenmeyen sürpriz harcamalara hazırlıklı olmak için tutulan paradır. Ve spekülasyon amaçlı para talebi vardır. Bu da karlı yatırım fırsatlarına hazırlıklı olmak için tutulan paradır. Yani bir miktar nakitin ekonomide her an harcanacak şekilde tutulması 3 amaçla ortaya çıkar. İşlem amaçlı para talebini belirleyen temel faktör gelir düzeyidir. Bir ülkede gelir düzeyi yükseldikçe insanların günlük alışveriş için tuttuğu para miktarının da artacağı kabul edilir. Enflasyon düzeyini ölçmede kullanılan, enflasyonu ölçmede kullanılan fiyat düzeyi, yani ülkedeki ortalama fiyatlar da diyebiliriz buna. Fiyat düzeyi, price level. Fiyat düzeyi ile para talebi arasında da doğru orantılı bir bağlantı vardır. Bakın Türkiye'de fiyat düzeyinin hızla yükseldiği enflasyonist bir dönemden geçiyoruz ve üzerimizde tutmamız gereken nakit para miktarı sürekli artıyor. İhtiyat amaçlı para talebini belirleyen temel faktör de yine gelirdir. Gelir düzeyi yükseldikçe kişiler ne olur ne olmaz sürpriz harcamalar için bulundurayım dedikleri para miktarını arttırırlar. Yani gelir arttıkça ihtiyat amaçlı para talebi de artar. Spekülasyon amaçlı para talebi ise faiz oranıyla bağlantılıdır arkadaşlar ve faiz oranına ters orantılı bağlıdır. Karlı yatırım fırsatları için nakit tutmak. Yani hazine bonosu almak, tahvil almak ya da karlı bir başka yatırım aracını kaçırmamak için bir miktar nakiti elinde tutan özellikle bankalar, holdingler, şirketler ve Daha az da olsa bireyler söz konusu olabilir. Piyasa faiz oranı düşükse spekülasyon amacıyla tutulan para miktarı fazla olur, yüksek olur. Çünkü faiz parayı elde tutmanın maliyetidir. Faiz oranı arttıkça elde para tutma isteği azalır. Faiz oranı azaldıkça elde para tutma isteği artar. Spekülasyon amacıyla para talebi faiz oranıyla ters orantılı bağlantılıdır. İşte 9. soruda piyasa faiz oranına ters orantılı olarak bağlı olduğu kabul edilen para talebi spekülatif amaçlı para talebidir seçeneğini seçiyoruz. 9. soru Edirne olmalıydı. İşlem ve ihtiyattan da az önce bahsettim. 10. soruda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ticari bankalardan kısa vadeli bir menkul kıymeti, mesela hazine bonosunu, bunlara genel olarak devlet iç borçlanma senedi DIPS diyoruz. Derslerde bu kavramı kullandığımızı hatırlayacaksınız. Devlet iç borçlanma senetleri. Kısa vadeli bir menkul kıymeti belli bir tarihte geri satış vaadiyle almasına ne ad verilir? Merkez Bankası bankalardan tahvil alıyor ve onlara diyor ki ben bunları size geri satacağım. Yani geçici bir süre için alıyorum. Peki tahvilleri bankalardan aldığında bankaya ne veriyor? Para. Geçici bir süre için para veriyor. İşte Merkez Bankası'nın geçici bir süre için para arzını arttırmasına, şöyle yazalım. Geçici, maksimum 91 gün için çünkü yapılıyor bu işlem. Geçici para arzı artışına repo adı verilir. Repo genişletici bir para politikası aracıdır. 10. sorunun cevabı Bursa olmalı. Eğer geri alış vaadiyle tahvil satışı deseydi geçici para arzı azalışı, buna ters repo derdik. Ters repo şöyle kodlanılabilir. Ters repo bir daraltıcı para politikası aracıdır. Geçici bir süre için para arzı azaltılır. Repo genişletici para politikası aracıdır, yöntemidir. Bir sonraki soru 11. soruda ekonomide fiyatlar genel düzeyi azalırsa para talebi ve faiz oranı nasıl değişir? Fiyatlar genel düzeyinin azalması. Az önce fiyat düzeyi ile para talebi arasında nasıl bir bağlantı olduğunu görmüştük. Şöyleydi, bakın ders notunda önceki bölümde yazdığımız şekilde yazarsam, fiyat düzeyi artarsa dedik, hani enflasyonist bir dönemden geçiyoruz günümüzde. Bu üzerimizde tutacağımız para miktarını da para talebini de arttırır. Soruda bunun tersi durumdan bahsediliyor. Fiyat düzeyi düşerse para talebi azalır. Peki para talep eğrisi yani L azalış söz konusu olduğu için sola kayar. Yani fiyatlar düşseydi, gerileseydi, bir deflasyonist dönemden geçseydik, o zaman üzerimizde tutmamız gereken para miktarında bir azalma olacaktı. O zaman bu L dediğimiz para talebi fonksiyonu sola doğru kayacaktı. Bakın şöyle sola kayar. İnsanlar daha az para tutunca bankalarda kredi verilebilir fon artar. Bu da faiz oranının düşmesine yol açar. Yani para talebi azalır. Para talebi azaldığında para talep eğrisi sola kayar. Para talep eğrisi sola kaydığı zaman da faiz oranı düşer. Faiz oranı düşer. Bu durumda fiyatlar genel düzeyi azalırsa para talebi düşer diyeceğiz. Bakın yükselirleri değişmezi eledim. Faiz oranının da düşmesi gerektiğine göre doğru cevabın C olduğunu anlıyoruz. Para arzını neden dik çizdik? Para arzı aksi belirtilmedikçe faiz oranından bağımsız kabul edilir. Faizle para arzı arasında anlamlı bir bağlantı olmadığı kabul edilir genel olarak. Post-Keynesyen görüş bunun aksini ileri sürer. Sadece post-Keynesyenlere göre faizle para arzı arasında doğru orantılı bir bağlantı vardır arkadaşlar. Birazdan bir soruda karşımıza çıkacak. Daha önce, daha doğrusu bir önceki soruda karşımıza çıkmıştı. 12. soruda dikey eksende faiz oranının, yatay eksende ise tahvil talebi ve tahvil arzının yer aldığı bir diyagram düşünelim. Kamu kesiminin borçlanma ihtiyacı artarsa aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Burada sorunun cevabı olacak seçenek C olacak arkadaşlar. Yalnız C şıkkının size gönderdiğim metinde C şıkkı yanlış yazılmış. Bakın şu azalır yerine artar olacaktı. Bunu da cevap olarak birazdan kullanacağım. Şimdiden işaretleyeyim. Şimdi izah etmeye başlıyorum. Öncelikle tahvil talebi ve tahvil arzı ne demek? Tahvil talep etmek demek, mesela bir bankaya gidip ben tahvil talep ediyorum, tahvil almak istiyorum dediğinizde arkadaşlar, ödünç verilebilecek bir fona sahibim ve bu fonu, bu parayı borç vermek istiyorum demektir. Yani tahvil talebi borç vermeyi, ama bir şirketin tahvil arz etmesi ya da devletlerin tahvil arz etmesi, şöyle tahvil arzı dediğimiz zaman bu da borç almayı ifade eder. Neden tahvil arz ve talebi fonksiyonları alışık olduğumuz talep ve arz fonksiyonlarına benzemez? Çünkü faiz oranı arttığında faiz oranının yükselmesi biliyorsunuz tahvil fiyatını önceki sorularda görmüştük, düşürür. Tahvil fiyatı düştüğü zaman tahvil alımları yani tahvil talebi artar. Bakın faizle tahvil, şöyle faiz oranıyla tahvil talebi arasında doğru orantılı bir bağlantı var. Fiyatıyla değil, faiziyle, yani piyasa faiz oranıyla tahvil talebi doğru orantılıdır. Bakın o yüzden tahvil talep eğrisi, genelde talep eğrisi dediğimizde istisnai durumlar hariç hep negatif eğimli bir fonksiyon çizeriz. Ama bakın burada işte bir istisnai durumumuz var. Pozitif eğimlidir. Tahvil talebi fonksiyonu bir pozitif eğime sahiptir. Benzer şekilde tahvil arzı da alışık olduğumuz görüntüye sahip değildir. Yani arz eğrisi deyince pozitif eğimli çizilir ama tahvil arz eğrisi faizle ters orantılıdır. Çünkü faiz oranı artarsa tahvil fiyatı, tahviller ucuzlar. Tahvil fiyatı ucuzladığı zaman da tahvil arz etmek isteyenler daha az arz ederler. Yani tahvil arzı düşer. Yani bir şey ucuzken o şeyi, o ekonomik varlığı arz etme isteğinin düştüğünü arz yasasından biliyoruz. Bakın buradan hareketle şunu söyleme mümkün. Faiz yükseldiğinde tahvil arzı, tahvil arz miktarı da diyebiliriz, azalıyor.
İşte bundan hareketle tahvil arz eğrisini de negatif eğimli çizeriz. Derslerde çok daha detaylı incelediğimiz bu bölümü olabildiğince kısa, basit şekilde böyle örneklemiş olayım, açıklamış olayım. Peki kamu kesiminin borçlanma ihtiyacı demek, devletin borca ihtiyacı var demek. Devletin borca ihtiyacı arttığında devletin çıkaracağı tahvillerde de artış olur. Bu tahvil arz eğrisini sağa kaydırır. Tahvil arzı fonksiyonu sağa kayar. Bakın böyle. Denge noktası 1 numaradan buradan 2 numaraya gelir. Ve gördüğünüz gibi faiz oranı artar. Faiz oranının artmasının tahvil fiyatını düşürdüğünü de biliyoruz. Demin gördük. Bundan dolayı bu sorunun cevabı Ceyhan olacak arkadaşlar. Tahvil fiyatı azalır ve faiz oranı artar, sırasını değiştirerek seçenekleri oluşturmuşuz. C şıkkındaki düzeltmeye dikkat edin. Size gönderdiğim metinde C şıkkında o azalır kelimesini artar olarak değiştirin arkadaşlar. Bu arada çözdüğümüz bu soruların mikro iktisattan iktisadi düşünceler tarihine kadar, büyüme, kalkınma, uluslararası iktisat ve diğer derslere kadar bu topluca soru çözümünün sorularını PDF formatında almak isteyen arkadaşlar bana WhatsApp üzerinden bir mesaj yollarlarsa gönderirim. 0536 335 60 16 numaraya. Evet, 12. soruyu da çözmüş olduk. 13'teyiz. Taylor prensibine göre Taylor, Amerikan Merkez Bankası'nda görev almış bir Amerikalı akademisyen. Taylor prensibine göre enflasyon oranıyla hedeflenen enflasyon oranı arasında nasıl bir bağlantı vardır mealinde bir soru. Enflasyon oranına P, hedeflenen enflasyon oranına PE dersek, biz bunu oldukça matematiksel bir formül üzerinden derslerde incelemiştik. Ama özeti şu. Taylor diyor ki eğer Amerikan Merkez Bankası'nın belirlediği enflasyon, hedeflediği enflasyon, bakın bu PE hedeflenen enflasyon oluyor. Hedeflenen enflasyon. P ise fiili enflasyon. Eğer fiili enflasyonun hedeflenen enflasyondan büyük olduğunu görüyorsak bu ekonomide bir talep fazlası olduğu anlamına geliyor. Bu talep fazlasını kısmak için faiz oranı arttırılmalıdır.
Benzer şekilde eğer Amerikan ekonomisi potansiyel düzeyinin üzerinde bir büyüme gerçekleştirmişse, yani Y, YF'den büyükse, bu durumda ekonomideki üretim faktörlerine yönelik talepte bir yine aşırılık var demektir. Bu aşırılıkta bir talep fazlası enflasyonist baskı oluşturacağı için bu talep fazlasını kısmak için faiz oranı arttırılmalıdır. Yani şöyle kodlanabilir. PPE'den büyükse, Y, YF'den, bu arada YF tam istihdam hasılasıdır. Yazmak isteyenler ekleyebilir. Eğer fiili hasıla tam istihdam hasılasından büyükse ya da enflasyon beklenen enflasyondan, hedeflenen enflasyondan yüksekse faiz oranı arttırılmalıdır. Hatta bu faiz oranının artışı ile ilgili şöyle bir genelleme de yapılır. Eğer sizin hedeflediğiniz enflasyon 5 puansa ama fiili enflasyon %6 ise, yani 1 puan daha fazlaysa sizin hedeflediğinize göre fiili enflasyon, faiz oranı arttırılmalı mı? Evet, ama bu faiz oranı artışı 6 ile 5 arasındaki fark olan %1'den daha fazla olmalıdır. Yani faiz oranındaki artış, faiz oranının arttırılma derecesi enflasyonun hedeflenen enflasyondan büyük olma derecesinden daha yüksek olmalıdır. Bu durumda nominal faiz oranı arttırılmalıdır. Bizim Merkez Bankası da rasyonel politikalara geçilmesinden bu yana son 1-1,5 yıldır bu uygulamayı yapıyor. Nominal faiz oranı arttırılmalıdır. Evet, 13 Adana.